Sevgili yükselen aslanlar, evet Mayıs ayını konuşacağız. Mayıs ayı e, daha e, en azından gezegenlerin e, doğru yerde çalıştığı, işte Mars'ın Koç'ta, Venüs'ün e, Boğa'da olduğu, yani güzel kendi yönettikleri e, burçlarda olduğu ve daha yumuşak enerjilere e, sahip bir ay. Tabii ki iki Mayıs'ta e, Plüton'un retrosuyla başlıyoruz e, aya. Plüton Kova'da biliyorsunuz ve e, on iki Ekim'e kadar bu retro devam edecek. Yani ağır gezegenlerin retroları da daha uzun sürüyor tabii ki. Bu tabii sizin ikili ilişkiler alanlarınızda e, önemli sorgulamalar ve karşınızda gerçekten çok güçlü insanlar, belki gruplar, belki bilim, teknoloji, e, modern e, gruplardan güçlü insanlar, güçlü ortaklıklar, partnerlikler söz konusu. E, ve son bir kez daha Plüton Oğlak Burcu'na gelecek. on iki Ekim'de e, retrosu bitecek ama iki Eylül'de Kova'dan geri geri gelene kadar Oğlak'a kadar inmiş olacak. Bu konuda zaten yayın yapacağım. Bir sorun yok. Ama bilmeniz gereken on iki Ekim'e kadar bir Plüton retrosu var ve bu sizin bütün ikili ilişkiler, ortaklıklar, partnerlikler alanlarınızı sorgulattırıyor. Ve orada e, güçlü olmak, güçsüz olmak, derin sorgulamalar, belki orada manipülasyon, baskı, kendi kendinize kurduğunuz o prangalar, e, bütün bunları sorguluyorsunuz ve ilişkilere bakışınız değişiyor. Yani orada karşınızdaki her türlü ikili ilişki, partnerlik, romantik, arkadaşlık, açık düşmanlar dediğimiz alanda e, kendi gücünüzü ve iç dünyanızı aslında hani aynalama metoduyla başkalarından görüyorsunuz. Ee, biraz saplantılar, e, biraz karşı konulmaz içsel dürtülerle yüzleştiğiniz bir zaman dilimi. Ama tabii orada derin bir psikoloji, e, derin bir sezgi ve kavrayış da var. Yani ilişkilere bakışınızın tanımının değişeceğini düşünüyorum ben açıkçası. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Tabii Mayıs ayının genel olarak yani yirmi Mayıs'a kadar meslek kariyerle alakalı sizin için çok güzel enerjiler var. Orada yoğun bir e, boğa enerjisi, Venüs, Güneş, Uranüs, Jüpiter orada e, ve sekiz Mayıs'ta bir yeni ay var boğada. Uranüs'ü etkili bir yeni ay, demek ki çoğu aslan aslında meslek kariyerle alakalı değişimler eşiğinde. E, hem statüleri değişiyor, evlenebilirler, ayrılabilirler, yeni iş, farklı iş, daha toplumun önünde marjinal dediğimiz alanlarda bir şeyler yapabilirler. E, rutinden sıkılabilirler. Yani bu böyle gitmez artık. Yani ben hani senelerdir bu işi yapıyorum, bu meslekteyim, bu kariyere sahibim ama e, özellikle sekiz Mayıs'ta bunu çok daha net hissedecekler ve sıra dışı öngörülemez bir şekilde e, isyanlar ve E, hayır bu böyle gitmez diyecekler. Burada tabii kadınlardan ve erkeklerden özellikle sıra dışı e, anne olabilir, annelik olabilir. Yani bu temalarda da farklı marjinal olaylar yaşayabilirsiniz. Ama bunların hepsi tabii Venüs orada size yardım eder diye düşünüyorum açıkçası. E, ve güzel bir şekilde özgürlük, yenilenme enerjisi var. Biraz özgürleşeceksiniz aslında. E, ve on beş Mayıs'ta da Merkür de artık Boğa'ya gelince sizin için gerçekten toplumun önünde görünür olmak, konuşur olmak, toplum adına konuşmak, daha maddi manevi değerler ve kendi bu hayattan, hayattaki tatmininiz sizin için çok önemli olacak. Dediğim gibi çoğu yükselen aslan evlenebilir, çocuk sahibi olabilir çünkü ebeveyn hattınız da tetikleniyor. Yani anne olmak, annelik teması, ebeveyn olmak, bütün bunlar çok açık sizler için. yirmi Mayıs'tan sonra artık Güneş ikizlere geçince bu sefer sizin için hani kariyer, toplumun önündeki imajınız, evet bunlar çok güzel ama şimdi artık kariyerden edindiklerinizi e, toplumun hizmetine sokmak. Yani daha plan yapmak gelecekle alakalı, e, daha ikizlerin o e, kıpır kıpır entelektüel e, sisteme dahil olmak, e, çok entelektüel gruplar içinde olmak, dernekler içinde olmak, e, dediğim gibi kariyerin getirilerini toplumun hizmetine ve faydasına sunmak. Bunlar çok önemli olacak sizin için. yirmi üç Mayıs'ta da yayda bir dolunay var. E, ve bu dolunay sizin aşk hayatınız, hayattan keyif aldığınız çocuklar, hobiler, spor ve yarattığımız, değil mi? Çocuk da bizim yaratımımız, bizim bir parçamız. E, ama eserler de, hani bu dünyaya verdiğimiz eserler, yarattığımız her şey bizden ilhamlarla ya da bedenimizden, ellerimizle, marifetlerimizle yaptığımız, yeteneklerimle, yeteneklerimizle yaptığımız şeyler. Güzel yani bu dolunayda da tabii yay teması özgürlük, risk alabilme, macera ve gerçekten bir özgürlük duygusu sizde çok yoğun olacak. Zaten Uranüs tepe noktanızda size böyle her şeyi değiştirmek istiyor. Çünkü siz yükselen aslanlar sabit kalmayı seven bir enerjidesiniz ama maceralar, özgürlük, keşif, aşk, evet bunlar sizin için çok açık olacak. Ve tabii ki yirmi altı Mayıs'ta Jüpiter'in İkizler Burcu geçişi Mayıs ayının en önemli gezegen kombinasyonu. Bir sene boyunca iki bin yirmi beşe kadar sizin için çok sosyal gruplarda aranılır olmak, tanınır olmak, ününüz artacak. Zaten Jüpiter tepe noktanızda Boğa'da size ün verdi, tanınma verdi ve bunlar Uranüs etkisiyle belki hem medyatik oldunuz hem tanındınız, Ve farklı marjinal bir şekilde de tanındınız. Böyle çok klasik bir tanınma olduğunu ben düşünmüyorum açıkçası göstergelere baktığımda. Ama yirmi altı Mayıs'tan sonra gerçekten sizin için çok sosyal olacağınız, çok kolay derneklerde teklifler alacağınız, belki yabancıların çok akademik, e, akademisyenlerin çok olduğu, ruhsal, spiritüel insanların çok olduğu gruplar içinde olacaksınız. Ve belki tabii orada yabancı menşeli kişilerle de beraber olabilirsiniz. Yani hem yabancılar hem akademisyenler, spiritüel insanlar, bunların hepsi sizin için çok çok açacak, açık olacak. İletişim, eğitim, öğretmek ve burada tabii Jüpiter ikizlerde sizin tecrübenizi de, yani meslek hayatınızdaki tecrübe ve geri bildirim aldığınız alanlarda da dağıtacaksınız artık o bilgileri. Ama Jüpiter ikizlerin gölge yönü var, var tabii. İyi çalışmıyor orada, zararlı. Neden? Çünkü ikizlerin o kıpır kıpır, yüzeysel, pratik ve entelektüel kapasitesi Jüpiter'in o derin bilgelik ve anlamıyla güzel çalışmıyor. Ne oluyor? Biraz evet bilgiler harmanlanabiliyor. Evet, çok güzel. Hani daha entelektüel, daha çeşitli, daha çok yönlü, zeki, konuşkan bir enerji. Evet. Ama işte biraz çok bilmişçilik. Yani böyle dedikodu. <clears throat> Özellikle gruplarda dedikoduya, gevezeliğe, boş konuşmaya, böyle bir iki bilgi öğrenip sanki onu yıllardır biliyormuşsunuz edasıyla konuşan insanlara ve konuşmalara karşı dikkatli olun, olur mu? Bunlar önemli. Ama tabii birçok bakış açısı, birçok eğitim fırsatları, çok sosyal ve gerçekten on birinci evdeki Jüpiter size iyi ruh hali verecek. Çünkü orası iyi ruhlar evi, umutlar evi. Demek ki gelecekte beklentilerinizde hem akademik çevrelere, hem ruhsal çevrelere, hem işin içinde entelektüellik ve medya temalarının da çok yoğun olacağı bir zaman dilimi. Zaten tutulmalar size hep yurt dışı alanları ve medyatik alanlara doğru götürüyor ve götürmeye devam edecek. Umarım çok güzel bir ay olur. Kucak dolusu sevgiler.